Yeni ve sivil anayasa hazırlama adımımız bu ülkedeki herkesi ilgilendiren bir tekliftir. Tüm kesimleri bu sürece yapıcı katkı vermeye davet ediyoruz.
Kusura bakmasınlar ama şahsen önemsemiyorum. Kanunları değiştirmek yeri geldiği zaman gerekli. Ama esas olanı mevcut kanunlara uymak.
Yerine sivil anayasa olacaksa önce düşünce özgürlüğünü esas alacaksınız. Siyasi ahlakı öne çıkartacaksınız. Yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İnsan Hakları Eylem Planı üzerinden yeni sivil anayasa çağrısını yineledi. Muhalefetten yargı alanında yapılması planlanan reformlara ise tepkiler mevcut yasaları hatırlatarak sürüyor.
Niyet gündem değiştirmek, samimiyet olmadığının çok açık işareti.
Son 2-3 yılda yaptığımız reformlar dahi başlı başına bir destandır.
Destan yazdığı son 2 yılda ne oldu derseniz büyüme oranı %5.8'den %1.8'e indi. Bu Erdoğan'ın destanıdır işte. Türk lirası dolar karşısında 4.7'den 7.5'a çıktı. İşte Erdoğan'ın destanı bu.
Yeni ve sivil anayasa hazırlığının günlük siyasetin ve kısır polemiklerin ötesinde bir anlama sahip olduğu amacıyla bu meselenin kendi mecrasında konuşulup tartışılmasını bekliyoruz.
Genel Başkan Yardımcımız sokak ortasında siyasal terör ile hayati tehlike geçiriyor. Zanlıları dışarı çıkarılıyorlar. Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciler terörist diye içeri alınıyorlar. Böyle bir iklimde insan hakları eylem planının samimiyetinden bahsedilebilir mi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladığı İnsan Hakları Eylem Planı'nın yeni anayasanın da temeli olacağını söyledi. Ancak muhalefet uygulama önemli diyor. İktidar hukuk reformuyla ekonomi reformunu da paralel yürütüyor. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün sözleri de gündemde.
Bir ülkede demokrasi açığı varsa o ülkede bütçe açığı var demektir.
Kendilerini güzel tarif etmiş bugünkü durumu. Teşekkür ederim bu kadar açık ve net konuştuğu için.
Adalet Bakanı bu itirafıyla yerinde bir durum tespiti yapmış ve sisteme sarı kart göstermiştir. 18 yılda demokrasiyi tahrip eden, Türkiye Cumhuriyeti'ni 3. lige indiren Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Demokrasi artarsa sofradaki ekmek artar. Özgürlükler artarsa işimiz, aşımız artar.
Kim yapmış demokrasi açığını, kim çıkarmış? Bütçe açığı Hazine Maliye Bakanlığı eseri, demokrasi açığı Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı eseri temelde. Hepsinin toplamı da Cumhurbaşkanı'nın eseri. Kimi kime şikayet ediyorsunuz?
Adalet Bakanı muhalefetin bugüne kadar altını çizdiği bir ifadeyi kullandı aslında. Yatırım için hukuk güvenliği olmalı dedi. Muhalefete göre bu sözler itiraf.
Yatırımcı nereye gider? Yatırımcı hukuk güvenliğinin olduğu yere gider.
Adalet Bakanları öznesiz konuşmaz. Özneli konuşur. Demokrasi açığına kim sebebiyet verdi? Öznesini koysun, ondan sonra kendisine yeni bir siyasi rota çizmek zorunda kalır.
Gündemin bir başka tartışma konusu da tam da bu konuyla ilgili yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özgür basın vaadi.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Çok sağ olun.
İfade ve basın özgürlüğüne ilişkin standartları yükseltmek için gazetecilerin mesleki faaliyetlerinin kolaylaştırılmasına yönelik tedbirler geliştiriyoruz. Şimdi bu özgürlüklerin alanını daha da genişletiyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan insan hakları eylem planını açıklarken basın özgürlüğü alanının genişletileceğini söyledi. O sözlerinin ardından CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Erdoğan'ın sözlerinin aksine ziyaretin ana gündem maddesi günden güne azalan basın özgürlüğüydü.
Biz basın özgürlüğünden halkın doğruları haber alma, bilgi edinme hakkını anlıyoruz. Türkiye'de halk bilgilenemiyor. Uzun yıllardır bilgilenemiyor. Genel Başkan medya rahat koşullarda çalışmalı. Bundan önce nasıl çalışıyorsa, hatta şöyle bir önerisi de var. Meslek örgütleri bir araya gelsin, bize bir rapor hazırlasın. Hiç değilse bu rapor yarın öbür gün meclis arşivinde de olur.
Basın, yayın ve internet yoluyla işlenen suçlarda muhakeme şartı olan süreleri ifade özgürlüğünü güçlendirmek amacıyla yeniden ele alıyoruz.
Basın özgürlüğü alanı genişletelim dediğime göre Sayın Cumhurbaşkanı, hapishanede olan gazetecilerin açık görüş saatleri biraz belki artırılacak herhalde.
Basın özgürlüğü yeterli değil, biraz daha açalım mı demek istiyor, yoksa bugün elimizde bizim karşımıza çıkanları cezalandıracak kafi imkanlar yok, bunu biraz daha geliştirelim mi diyor.
Türkiye dünyada en fazla gazeteci, hapishane, tutuklu gazetecinin olduğu ülkelerden biri ise önce bir bunun sebeplerini bir araştırmak gerekir. İş eylemde hal ile gösterilir. Yoksa
Muhalefetten Erdoğan'ın basın özgürlüğü vaadini eleştiriler tutuklu gazeteciler üzerinden geldi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ziyaretinde de gündem farklı değildi.
Sahada çalışan arkadaşların özellikle sorunları çok.
Kılıçdaroğlu İstanbul'da Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Turgay Olcayto, Cemiyetin Başkan Yardımcıları Vahap Munyar, Doğan Şentürk ve Genel Sekreter Sibel Güneş'le gazetecilerin sorunlarını konuştu.
Aşı konusunda bir mektup yazdım Sayın Hoca'ya. Bakalım, bekliyoruz.
Turgay Olcayto özellikle sahada çalışan gazetecilerin aşı sıralamasında öne alınmasını talep ettiklerini söyledi. Görüşmede basın kartı yasası ve 11 bin işsiz gazeteci de gündeme geldi. Karşılıklı görüş ve öneriler paylaşıldı.
Her zaman başımın üstünde yeriniz var.